Merhaba kıymetli kovalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendimizi eğittiğimiz bir kanaldır. Bununla ilgili bilgiler aktarıyoruz. Dinlerken bunları göz önüne bulundurursanız çok ama çok sevinirim. Instagram takibi önemlidir. Arkadaşlar bunu her seferinde söylüyorum. Çünkü güncel bilgileri oradan paylaşıyoruz. Canlı yayınları oradan yapıyoruz. Andan mesajları oradan veriyoruz ekstra. Orası çok aktif ve bu konuyla ilgili gerçekten kendini geliştiren birçok arkadaşımız mevcut. Bütün bilgileri oradan aktarıyoruz. Diğer bilgileri uzun videolar için YouTube arkadaşlar. Ama Instagram takibi önemlidir. Evet dedikten sonra sevgili kovalar, hava elementleri sabit niteliğindeki burçları. Andan mesajlarda. Bakalım size neler gelecek. Neyi fark etmeniz gerekiyor yoldaşlarım. Direkt Kılıç Kralı çıktı. Direkt sizi gösteren kart çıktı. Mahkeme. Evet, bir muhakeme sürecinde olduğunuzdan bahseder. Çok büyük bir dönüm noktasında olduğunuzdan bahseder. İlk önce bir burayı okumak istedim. Kılıç Kralı, bu sizin zaten direkt burcunuzun kartı arkadaşlar. Objektif ve mantıklı bir şekilde yine bütün acıları arkaya atarak daha aklı selim bir şekilde mahkeme, sırların açığa çıktığı bir dönem ve büyük bir karar, büyük bir muhakeme içerisinde olduğunuzdan bahseder. Ve nedense bu mahkeme sizin gücünüzü düşürüyor gibi. Yani siz daha önce kral pozisyonundayken bu yaşadığınız olaydan sonra enerjiniz aşağı düşmüş gibi gözüküyor arkadaşlar. Sevgili kovalar. Yani sizin doğrularınız herkesin doğrusuna uymuyor. Onların doğruları size uymuyor. Sizin hak diye savunduğunuz bir türlü ayan beyan açığa çıkamıyor gibi gibi. Ortalık bir birbirine girmiş. Burada daha savaş ehli var sanki. Biraz öfke, biraz hırçınlık, biraz tutku, biraz hırs enerjilerinde olduğunuzdan bahseder. Ama burada daha önce kralken şimdi enerjiniz maalesef şövalye enerjisine düşmüş. Bu yaşanılan olay her neyse. Size bir fren yaptırtmışlar sanki arkadaşlar. Açıkçası bakalım, devam edelim. Neyi fark etmeniz gerekiyordu da bu mahkeme kartını çıkarttırdınız, yani hayatınıza getirttiniz. Herkese uyum sağlamayacaktır. Size ait olan mesajları almaya niyet edin. Açılımlar biliyorsunuz kollektife ama mutlaka size uygun bir mesaj bulacaksınızdır. Videomuzu da beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen.
Kılıç Kralı Nine of Wands çok mücadele vermiş. Kova burcu çok mücadele verdim. Çok yoruldum. Kral olmaktan ya da her şeyin başını çekmekten ya da ağır başlı durmaktan, hakkaniyetli durmaktan, duygularımı tam olarak gösterememekle suçlansam da birlikte, çünkü bir soğuk nevalelik vardır. Hava elementlerinin hepsinde yapısal olarak nasıl soğuk nevalelik vardır? İletişimi çok kuvvetlidir kişinin. Ama duygular konusunda gösterirken sertlik enerjisi daha, hani soğukluk enerjisi daha ön plana çıkabilir. Duygular daha içeride yer alıyor olabilir. Ama anlaşılamamak kısmında maalesef gün yüzüne çıkar bu. Yanlış anlaşılma olayları çok gün yüzüne çıkar. Doğru anlaşılamadığı için kişinin büyük bir yorgunluğu vardır. Dinlenmeye ihtiyacı var kıymetli kovaların. Evet. Adalet, mahkeme, muhakeme kartı, güven, güvensizlik ve kök çakrası ile ilgili geldi arkadaşlar. Yani size öyle bir sağlam gelmiş ki bu mahkeme ve uyanış kartı. Her neyle tetiklendiyseniz bilmiyorum ama duygular değil, tamamen zihinsel bir durum, iletişimsel bir durumla ilgili. Duygular arka planda henüz, duyguları açığa vermiyor kıymetli kova, henüz bana da vermedi. Çünkü duyguyla ilgili hiçbir kart yok şu an burada. Duyguları arkaya atmış, daha çok mantıklı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Aksi takdirde sanki ilerleyemeyecek gibi ama burada sizi sistem uyardı. Dedi ki güven ve güvensizlik teması probleminiz var. Atadan gelme, kök çakrası, nefsi emmare, zikrullahı iyileştirmek için yapabiliyorsanız tövbe, estağfurullah ve la ilahe illallah zikirleridir. Bu sizin için çok önemlidir. Ya da teşekkür ederim, özür dilerim, affediyorum cümlelerini kendinize, önce atalarınıza, anneye, babaya bunların çözümlemelerinin yapılması gerekiyor. Bunlar bakın teferruatlı şeyler. Bireysel danışmanlık alabilirsiniz bunun için. Gerçekten bir mahkeme olayında olan arkadaşlarımız var ama kök çakranız müsaade etmediği için buna olaylar sıkıntılı gelişiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü sizin hayata karşı güven, yani güven kısmınız yok. Bu da neyi getirir biliyor musunuz? İnançsızlığı getirir. Kime inançsızlığı? Yaradana karşı inançsızlığı getirir bu. Anlatabildim mi? Ya da bu dünyada insan yok, adalet yok, şu yok, bu yok diyoruz ya, diyoruz hele ülke gündeminde şu an maalesef. Bu olay ayrı, onu şöyle bir kenara koyuyorum. Ama sizin kendi bilincinize baktığım zaman burada diyor ki kim hak ettiğini almış ki bunca zaman ben alayım kafası var. Anlatabildim mi? Müthiş bir güvensizlik teması var. Bunun iyileşmesi lazım kıymetli kovalarda. Çünkü direkt mahkeme kartı, uyanış kartının altına geldiği için sen bu güven güvensizlik temasını özellikle Bu koşullu, koşulsuz, kaygılı bağlanmalar çocukluk döneminden kaynaklıdır. O zaman da işlenen duygular kafaya bu şekilde lanse edildiği için arkadaşlarım bunun iyileştirilmesi gerekiyor. Bunu da dediğim gibi çocukluk döneminize giderek bütün anılara, bütün herkese, kimseyi yargılamadan diyeceğim ama yargılıyorsunuz. <laughs> Şimdi hani iyileştirme tekniği söyleyeceğim size ama hala yargılayan enerjide olduğunuz için yargılamadığınız bir enerjiye geçtiğiniz zaman, kafaya geçtiğiniz zaman bu iyileştirmeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle o konuda uyarı vermek istiyorum. Onun için önce tövbe ve la ilahe illallah zikirleri çekmenizi bolca tavsiye ediyorum. Ben oradan geçtim demeyin. Yapan arkadaşlarım tekrar gündeme gelmiş. Bu böyle kolayca lang diye hani söylemesi kolay ama sizin yaşanmışlıklarınız ve sizde oluşan bilince göre iyileşme süreci değişiyor. Tamam mı? Şimdi burada şundan da bahseder. Abi derin nefes aldım. Sanki şey gibi hissettim. Aileden zaten önce aileden bir yara var burada. Aileden yaralar olduğu için kişi kendi başına kaldığını hissederek aslında kendi kendine ayağa kalkma kısmını biraz yanlış değerlendirmiş. Ayağa kalkarken biraz sıkıntılı kalkıyorsunuz. Tek başınıza olduğunuz kısmını daha böyle yalnız kurt gibi halletmeye çalışıyorsunuz ama etrafınızda ne kadar yardımcı vasıtaların olduğunu göremeyecek duruma gelmiş olabilirsiniz. Bunun için de sizden şunu istiyorlar. Öncelikli olarak biz senin hep yanındaydık ama sen bizi görmedin der. Öyledir arkadaşlar. Mevlam hep sizinledir. Ama sen onu göremezsin, duyamazsın. O zaman da kendini itilmiş hissedersin, dışlanmış hissedersin. Ya inanç seviyeniz ne durumdadır onu bilemem. <clears throat> Ama her neyse kişinin kendi kendini dışladığı, kendi kendini bir şeylerden soyutladığı temasına doğru götürür bu güvensizlik kısmı. Öncelikle der ki, alt seviye olduğu için söyleyeceğim. Biyolojik, bedensel beslenmelerinize dikkat etmeniz gerekiyor sevgili kovalar. Zarar veren yiyecekler ve içeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, yapabiliyorsanız sporunuzu yapın. Bu sizi sakinleştirecek, rahatlatacak. Üçüncüsü, yattığınız yatağı mı beğenmiyorsunuz? Odayı mı beğenmiyorsunuz? Neyi sevmiyorsanız konfor oluşturmanız gerekiyor. Çünkü öncelikli olarak bedenen ve fiziken bu rahatlığa erişmeniz gerekiyor ki kafanız ruhsal taraflara çalışsın. Aksi halde dünya aleminden çıkış biraz zor oluyor sevgili kovalarda.
Ne kadar histerikli, ne kadar ruhsal insanlar da olsanız dünya kısmındaki durumlar sizi gerçekten çok çalıyor kendinizden. Dedi ki yani aile içinde savaş var, kargaşık, yani aile içi çok sert terör gibi böyle enerjiler esiyor olabilir. Herkesin fikirleri, zikirleri farklı olabilir. Böyle herkesi ta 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 lafını söyleyip geçiyor olabilirsin mesela konuyla ilgili. Ama ne der? The Empress, anne karması diyor. Anne karması. Bir dişi enerji ya da bir kadından ötürü şu an bu sıkıntıları yaşıyor olabilirsin dedi. Korkularınla yüzleşmek zorundasın sevgili kova. Arkadaşlar burayı çok sıkıştırdınız ya. Yani burayı derken kendinizi çok sıkıştırmışsınız. Aşırı sıkıştırmışsınız. Ve müthiş korkular var. Çoğunuzda panik atak, anksiyete ya da bir şeylere bağımlılık söz konusu olabilir. Gece uykusuzlukları, artık ne dersen alabildiğince ve bu konu açıkçası çok ayyuka çıkmış gibi gözüküyor ya. Ama dedi ki sana, yani tamamen senin nefsini terbiye edememenle alakalı bir savaşta olduğunu düşünüyorsun ama savaş falan yok ortada diyor. Hakikatte savaş falan yok. <clears throat> Ya ben böyle yapmak zorundayım, ben böyle olmak zorundayım, ben şunu yapmak zorundayım, şunu etmek zorundayım, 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 zorundayım. Kendine biçtiğin birçok görev var ve çok sertsin. Açıkçası kendine hiçbir şekilde yumuşama kısmın yok burada. Şu süreçte yok en azından. Öncesinde belki olmuştur ama şu süreç zarfında maalesef yok. Biraz daha ne yapması gerekiyor kıymetli kovanın? İmparator, Ay kartı, aşıklar ve yıldız. Evet, şifalanması lazım. Babadan ve anneden akan karmaları net bir şekilde çözümlemeniz gerekiyor. Bir yöneticiliğiniz var arkadaşlar. Pardon, imparator değil, aziz kartı, fark etmiyor. Daha üst bilinç. Çok zorladığınız, özellikle bir takım arkadaşlarım spiritüalizm, ruhsal, kişiselgelişim konularıyla, astroloji vesaire bunlarla uğraşıyorsanız eğer, burada dediler ki lütfen hakiki bilgiye niyet et, işi saptırabildiğin kanallara giriyor olabilirsin, dikkat et dedi. Burasının şifalanması lazım. Lütfen hakiki olan bilgiye niyet ediniz. Her nereye giriyorsanız, bunu ekstra uyardım. Ama birçok kova burcunda müthiş bir despotluk var, geleneksel bir kafa yapısı var, esneyememe durumundan kaynaklı kendine yaşatmış olduğu illüzyonlar var. İllüzyonlardan çıkması gerekiyor kişi. Nasıl mı? Doğru olan kararı vererek şifalanması gerekiyor. Gözlerinizin bakması gerekiyor arkadaşlar.
Ya Basir diyebilirsiniz. Allah'ım gözlerimi aç. Ya Semi kulaklarımı duyur. Ya Hak, Hak neyse bana onu söyle, ben anlayayım. Ya Latif, Latif lütfunla yap, yumuşacıkça yap bunu. Bakın çok önemli çünkü burada çok büyük bir karanlık etki altına girmiş kıymetli kovalar var. Bir takım kovalar. Herkes için geçerli değil. Ve çok güçlü bir enerji tarafından oluyor bu. Kendinizin karanlık yönüyle yüzleşmelisiniz çünkü kendi karanlık yönünüz bu illüzyonlara sebep oluyor. Ama başka enerjiler altına girip de kendinizdeki bu karanlık da tetikleniyor olabilir. <clears throat> Ya da üçlü bir durum arasında kalıp ya da üçüncü bir durum arasında kalıp da gerçekleri yaşayamayıp maalesef ki dik durmak zorunda olduğu şeyleri yapmak zorunda olup kendine illüzyon yaşatan kıymetli kovalar var. Var da var arkadaşlar. Yani saysak daha bir sürü şey sayılır ama burada asıl verilen mesaj şu. Sen zihine bak, zihin elementisin zaten. Zihin elementi olduğun için zihnin sağlıklı çalışan grup senin olman lazım. Senin önde gitmen lazım. Zihin nasıl sağlıklı çalışır arkadaşlar? İlahi katmanla birleştiği zaman sağlıklı çalışır. Aziz kartı ona tekamül eder. Sen kendi zihninin karanlık yönünden, kendi zihninin illüzyon kurduğu yönünden diyor ki özgürleştin mi? Özgürleşip doğru olan kararları uygulamaya yönelttin mi? O zaman gördün mü diyor nasıl şifalanıyorsun, nasıl güzellikle akıyor. Sen şifaya karşı hayatın akışında güzel şeylere ve bazı şeylere karşı içten içe, içten içe bilinç altında umudunu yitirmiş olmana rağmen bunları yaparsan bu umudun nasıl güzel, ayan beyan açıkça önüne geleceğini zaten göreceksinler bu kart. Kova burcunun da kartıdır, iyileşmenin kartıdır. Hayallerin, umutların gerçekleşeceğine dair bilgi veren bir karttır. Ki gerçekleşir arkadaşlar. Olasılıklarının frekanslarını tutturursanız her olasılığın gerçekleşme ihtimali %99. Tamam mı sevgili kovalar? Size verilen mesajlar bu şekildeydi. Nine of Cups, bak dileklerin var, dileklerin, duaların var. Bu dualara gelebilmen için senin dinlenmen ve içine dönmen, içindeki şeytanla kavuşman, barışman, onunla birlikte uzlaşman gerekiyor. Senin bir aziz azize çıktı. Yani çok yüksek bir potansiyeliniz var bütüne hizmet edecek. Ama önce kendi içindeki kalp enerjini ve zihin enerjini ilahi katmanla uzlaştırıp el sıkıştırman gerekiyor. Arkadaşlar biraz iman ve inanç gerekiyor. Ama kalıplı kafada değil, dar kafada değil, geniş kafada hakkı ve varoluşu tanımaya daha çok kendinize açmanız gerekiyor.
Ki çoğunluk olarak genişsinizdir zaten. Birçok arkadaşım, uyanmış grup arkadaşlarım zaten genişlerdir ama yine aynı yerden, kök çakradan sınandığınız için söylüyorum. Anne ve babayla olan durumlarınızı, kaftanlarınızı bir an önce çıkartmanız ve yargılardan uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü soydan gelen ailesel bir durumda çözülemeyen kısır döngü içerisinde olan bütün şeyler hem maddiyatınıza hem ilişkilerinize yansıyor gözüküyor burada. Artık bir an önce kovanın bilgeliğine geçiş yapmanız lazım. En azından şunu sorun ya. Kovanın bilgeliğine güzellikle nasıl geçebilirim? Ben kova burcuyum, kovanın bilgeliğine güzellikle nasıl geçebilirim diye sorun. Çünkü burada içe dönüşle gerçekten komut verebileceğiniz bir sağlıklı idrake geçiş yapmanız gerektiğinden bahseder. Son olarak Mevlana ne der? Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur dedi. Aile kartı verdi gene. Yani şu an bütün bu zaman aileyle alakalı durumlarda piştiniz artık arkadaşlar. Yani saf altın olasıya kadar bu durumlar yaşanır der. Ama sen bunun idrakine ne zaman varırsan o zaman bu kısır döngüden çıkarsın der. Biz de açıkladık zaten ki birebir uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Orada daha net çıkar arkadaşlar. Bu uyanışa artık geçmeniz gerekiyor. Çünkü neden? Özellikle zaten burada ne anlatır biliyor musunuz? Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur derken Mevlana Hazreti İbrahim'den bahseder burada. Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman yanmıyor arkadaşlar. Neden? Üst frekansta çalışıyor çünkü. İlahiyle o frekansta çalışıyor ve o frekansta yanmıyor. Yani maksadı bu. Artık yanmadığın duruma geçmen lazım. Çok yandım bitti artık acımıyor. Hani acı eşiğim yükseldi tarzında bir yanmamaktan bahsetmez. Bu hakka inanca teslim olmaktan bahseder. İkisi arasında çok büyük bir uçurum var. Haydi bakalım. Şifa olsun sevgili yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorumlara yorumları bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.